Merhaba, programa hoş geldiniz. Benim bir huyum var, sizde de var mı bilmiyorum. Şimdi ilk önce onu anlatmaya çalışacağım. Filmlerde daha çok olur bu, tiyatroda da olur ama daha çok filmlerde olan bir şey. Tanıdığım ya da sevdiğim, çünkü yabancı filmlerde de oluyor bu. Sevdiğim bir oyuncu filmde aptal durumuna düştüğünde ben üzülürüm. Hatta filmlerde kendisiyle dalga geçiliyorsa, şimdi tabii internet vasıtasıyla o olan ama o sahneyi atlıyorum. Atlamak istiyorum. Yani gerçek gibi düşünüyorum. O, o insanın e, gerçekten aptal yerine konduğu imajı bende anında canlanıyor. Bunu uzun yıllar hep şey diye düşündüm. Yani bazı oyuncuları tanıyorum, işte onların e, rol icabı aptal duruma düşmesi tanıdığım için sanki gerçek yaşanmış gibi geliyor bana ve beni rahatsız ediyor diye düşünüyordum. Bir baktım beğendiğim yabancı oyuncular, oyuncular için de aynı şey geçerli. Ama Türk kadar, e, Türk filmleri kadar ya da dizileri kadar rahatsız olmuyorum. O bana sanki yani bir dakika niye dalga geçiyorsunuz demek hakkını veriyormuş gibi hissediyorum ve garip bir şey. Evet, bunu niye anlattım size? Sizde de oluyor mu bilmiyorum gerçekten ama niye anlattım? Dün Timur Soykan'ın Halk T V'deki programını söyler, seyrederken utandım. Ee, bu sefer yani tanıdığım falan filan değil. Ee, B D D K Başkan Yardımcısı adam. Ee, ama Türkiye adına utandım. Çünkü e, onlar farkında değiller. Bu, bu programlar, bu haberler, bu görüntüler olduğu gibi yurt dışına gidiyor. Yurt dışında yaşayan birisi olarak utandım. Bunu yurt dışında ilk yetmiş iki ya da yetmiş üç olacak işte Eurovision'a Semiha Yankı'yla katıldığımızda ki çok sevdiğim bir şarkıdır. Çok da beğendiğim bir sestir Semiha Yankı. Ama o şalvara benzer bir kıyafetle Eurovision yarışmasına katılmak zorunda kalınca tabii o bir baskıyla oraya, o bir emirle oraya o kıyafetle gidiyor. O zaman çok utanmıştım. Geç saatteydi. O saatte yatılı okulda İngiltere'de çoktan herkesin yatması gerekirdi. Yatılı bölümünün müdürü, okulun da müdür yardımcısı mister Keaton bize izin vermişti seyredelim diye benim yaş grubuna. Biz de seyretmiştik. Kendi kendime dedim ki keşke kalkmasaydım, keşke seyretmeseydim. Şalvarlı bir şarkıcı çıkartılır oraya. O bir felaketti benim için. Sonradan moda oldu şalvar falan filan yok. O kadar çok büyük bir moda olmadı ama bu beni utandırmıştı. Dün de utandım işte yani. O insanlar bunu görecekler falan filan diye. Yapılan ne? B D D K, bu Bankacılık Denetleme Kurulu'nun başkan yardımcısı düğün yapacak. Düğün zannediyorsunuz tabii siz. Çünkü beş yıldızlı otel salonunu tutmuş. Orada zannediyorsunuz ki muhteşem yiyecekler, içecekler, işte çerezler, Çerezler, işte mezeler falan filan olacak. Böyle bir, bir şey olacak. Bu arada mezeyi de söyleyeyim, illa da alkollü içkiler değildir. Yani meze bir aperatif yemek gibidir. Daha önceden yenebilir, içkisiz de. Onun için mezeden bahsediyorum. İçki diye mi zorluyorsun bizi diye bazı dindarlar, dinciler sakın e, bunun e, propagandasını yapmasınlar. Böyle bir şey bekliyorsunuz falan. Hayır, e, böyle yüksek sehpalar konmuş, masalar konmuş ve B D K'ya kendilerinin denetlediği bütün bankalar, e, mali ticari kurumlar, işte ne bileyim ben para transferi ya da işte bu Bitcoin bilmem ne falan anlamıyorum tabii yani. Hepsinin müdürleri, genel müdürleri, e, şube müdürleri falan filan çağırmış. Kendisini denetleyecek müdür yardımcısını rüşvet babından takı takıyorlar. Böyle iki tane manyak kutu yapmışlar. Onlar dolmuş e, söylenene göre bir daha boşaltmışlar. Bu bize yabancı geliyor mu? Bana hiç yabancı gelmiyor. Erdoğan'ın gemiciklerini hatırlıyorsunuz değil mi? Oğlunun sünnetinden, pipisinden et parçası alınınca oradaki düğünden, oğlundan borç alarak Erdoğan milyonerlik adımına, belediye başkanıydı kendisi. Aynı oradaki gibi ihale verdiği ya da vereceği kişiler düğüne davetliydi efendim. Erdoğan'ı kopya çekerek yapmış bu düğünü. Bu düğünden dolayı hakkında soruşturma açılır mı sanmıyorum. yirmi altı sabıkası olan bir insan yirmi yedinci sabıkasında yirmi yedi yaşında bir kadın polisi öldürdü bu ülkede. Interpol'le aranan insanları bu ülkede bir anayasa profesörü, milletvekili telefon açarak serbest bıraktırdı. Eşini öldüren bir katili ve daha birçok cinayetten yargılanmış ve hapse mahkum olmuş bir katili Devlet Bahçeli çıkarttırdı. Dünkü düğün Devlet Bahçeli'nin elemanının düğünüydü. Devlet Bahçeli ve M H P şunu söylüyordu dün. Bankalardaki üç kağıtlarınıza varsa ya da ben yaratırsam yapabilir bankacı. Müfettiş kadar tehlikeli bir şey yoktur. Müfettişler üzerine alınmasın. Ama müfettişten kastım sadece o değil. Daha önceki programlarda da söylediğim gibi trafik polisi Bir e, arabayı çevirsin, bütün arabaları çevirsin. Aspirinden dolayı Türkiye'nin dörtte üçü araba sahipleri ceza yer. Bunu yapmak istiyorsan yaparsın. İlla da üçkağıt yapmak zorunda değilsin. Hangi gazeteci arkadaşımdı? Savaşay'dı sanıyorum. Yıllar önce bir sohbet ederken dedi ki ya ara sıra böyle işte birilerini yanına alıp bir e, eylem yapıyordu ya, gazetecilik adına bir eylem yapıyordu. E, nasıl bir eylem? İşte dedi ki ya benim yaptığım olaylara benzer bir şey bana dedi önersene dedi, ne yapayım dedi. Dedim ki trafik polisiyle anlaş, trafik polisliği genel müdürlüğü neyse işte onlarla anlaş. Bu lastiklerin e, zamanının geçip geçmediğini ölçen onların bir aleti var. Çıkın yola ve bakalım kaç tanesi gerçekten e, kullanılabilir durumda lastik. Savaş dedi ki bana dedi dayak yedirtirsin dedi. Çünkü bunu televizyona yapacak. Televizyonda bunu Savaş Ay'ın da orada olduğu ve onun da program için yaptığı belli olacak. Dayak yedirtirsin bana dedi, öldürtürsün beni dedi. Haklıydı, yapmadı. Bu sistem öyle bir sistem işte. Düğünde çağırmışlar. Herkes kendisini denetleyen, hilesini yakalayacak, yanlışını yakalayacak. Yani yapmazlar diyorsunuz işte Fatih Terim olayı yok. Kadın müdür. Yapılıyor. Şimdi o banka bu düğüne gitti mi acaba genel müdür? Çünkü üç yüz elli bin liraya kadar takı takılmış bir kişi tarafından. Bu hangi banka bilmiyoruz. Bankalar birbirlerinden yarışmışlar mı, yarışmış, yarışmamışlar mı bilmiyoruz. Peki şimdi gelelim başka bir şeye. Erdoğan'ın oğlu da böyle yapmıştı. Erdoğan da işte oğlumdan borç aldım diye açıklama yapmıştı. Sanıyorum ilk başbakanlığına doğru giderken bu açıklamayı yapmıştı. Açıklama o zaman anlaşıldı ki Burak'ın borçlu Erdoğan bütün zenginliğini. Peki bu olaydan Erdoğan'a soruşturma açılmadı. Erdoğan hakkında e, bunca parayı nereden buldun diye soruşturma açıldı ama adamın her taraftan dokunulmazlığı olduğu için kimse bir şey yapamıyor. Erdoğan'ın benim bildiğim en az yedi tane fezlekesi vardı ilk genel başkan olduğunda ve başbakan olduğunda. Yani öyle bir sistemde gidiyoruz ki biliyorsunuz Erbakan yargılandı, önce hapse girdi, sonra ev hapsine mahkum edildi, sonra o da affedildi, sonra siyaset de yapabilir diye bir kağıdı da imzaladılar. Kim imzaladı bunu? Onunla beraber aynı davada sanık olan, yargılanması gereken ama önce milletvekili olduğu sonra cumhurbaşkanı olduğu için yargılanamayan Abdullah Gül. Sanık olduğu davadan sanık arkadaşını, dava arkadaşını, her türlü dava arkadaşını affetti. Ortada çok ciddi bir para vardı.
Sonra siyaset yasağını da kaldırttı. Sanki o yaştan sonra parti başkanı olacakmış gibi bir hayallerim vardı. Neydi bilmiyorum. Oldu mu olmadı mı onu da bilmiyorum. Necmettin Erbakan. Herhalde o ben seni bıraktım Erdoğan'la beraber devam ettim. Ah pişmanım ama dönemiyorum artık Cumhurbaşkanıyım özrüydü. Peki şimdi bunun hakkında soruşturma açılacak mı? Hayır canım, niye açılsın? Niye açılsın? Çünkü madem bu kadar yasak yapılmaması gereken bir şeyi bu kadar aleni yapıyorsun. M H P ile beraber hiçbir A K P'li davet edilmemiş Süleyman Soylu haricinde. Süleyman Soylu da zaten Demokrat Parti'den gelip Devlet Bahçeli'ye yamanmış bir kişi. Hatta Devlet Bahçeli sonrası Süleyman Soylu olur mu diye konuşuyorlar. Eskiden olmaz, mümkün değil diyordum. O dünkü düğünü gördükten sonra Adnan Adan'ın neydi o Adan işte eski e, il başkanı, doğru yoldan da gelme ama daha öncesi gene M H P ülkücü övdüğü eski İçişleri Bakanı. Herkes orada. A K P'den hiç bahsetmiyorlar. Şunu söylüyorlar. Benim söylediğimi söylüyorlar. Bu devleti biz yönetiyoruz. A K P falan yönetmiyor. Bankalar bizim elimizde. Bir yanlışınızda sizi allak bullak ederiz. Ne olduğunuzu şaşırırsınız, feleğinizi şaşırırsınız. Şimdi böyle bir M H P'lilerin Devlet Bahçeli de toplantıda olduğu için gidememiş davete. Takıyı takamamış Devlet Bahçeli. Kim takmış? Adan. Bu nasıl bir ülke ya? Bunun soruşturması açılması gerekmiyor mu? Kim açacak? Peki ne kadar takının takıldığını açıklamak zorundalar mı devlet memuru, vatandaş? Ne kadarlık bir takı takıldı? Ve bir şey daha soruyorum. Bu kadar garantiyi almışım, bana kimse hesap soramaz diye. Bu garantiyi Erdoğan'dan almış olabilir misin? Erdoğan'dan bu garantiyi alırken bazı takılar yer değiştirmiş olabilir mi? Bizim Avni Binbaşı öyle derdi. Komutanım postalım. Hayır evladım, çalınmamıştır. Yer değiştirmiştir postal. Bu, bu sistemde, bu Erdoğan sisteminde paralar öyle bir yer değiştiriyor ki, takılar öyle bir yer değiştiriyor ki, ya da takılar öyle bir affediliyor ki vergi adına, bilmem ne adına. Paralar öyle bir affediliyor ki. Bazı rakamlar açıklıyorlar. Ben böyle takip ederken yoruluyorum. Beynim duruyor. Ve kendimi kutluyorum. İyi ki birinci yılından sonra ekonomi bölümünü bırakmışım, okumamışım diye. Çünkü o zaman daha anlayarak, bir daha, daha inceleyerek bu rakamlarla tam kafayı sıyırırdım herhalde diye düşünüyorum. Çünkü utanmazlığın alemi bir şeyi ucu, ucu bucağı kaçtı.
Şimdi Fransa'da bir başbakan, Almanya'da bir başbakan ya da Belçika'da benim memurum işini bilir diye bir açıklama yapsaydı Turgut Özal gibi, sanıyorum iki üç gün içerisinde istifa etmek zorunda kalırdı. Halk ettirirdi. Bırakın siyasetin kendi içerisindeki çarklarının nasıl döndüğünden, halk o kişinin rüşveti normalleştirdiğinden dolayı, doğallaştırdığından dolayı istifasını isterdi. Zorlardı, kapıya dayanırdı. Yine Avrupa'dan örnek veriyorum. Avrupa ülkelerinde istifayla halloluyor. Uzak Doğu ülkelerinde harakiriyle de son bulan rüşvet ya da bazen rüşvet bile değil. Yani bir hediye. Ya bunu da alayım ne olacak işte, ne bileyim ben, şu gözlüğü bana göndermişler diyor. Mesela şu ikisi rüşvet. Ama ne yalan söyleyeyim, ikisine de para ödemek istedim. Hatta daha şimdi iki tane daha siparişim var. Takip ediyorlarsa yani bir, bir Erdoğan'la bir Bahçeli olacak orada. Yani onları oraya tutmayacağım. Zaten yeni stüdyoda bu çıkıntılar var mı? Bu çıkıntılar bana çok avantajlı geldi burada. Oradakinde yeni stüdyoda çıkıntı yok herhalde. Aklımda yanlış kalmadıysa. Evet, bunlar rüşvet. Bundan dolayı beni içeri alır mısınız? Soruşturma açar mısınız? Sayın Adalet Bakanı, Sayın Türkiye Cumhuriyet Savcıları bilemiyorum. Ama ben şimdi merakla bekliyorum. Bu B D D K Başkan Yardımcısı için ne yapılacak? Başkan da orada düğüne gitmiş diyorlar ki dünkü televizyonda. Ya ne yapsın adam, başkan yardımcısı evleniyor. Ama öyle bir pis duruma düşmüş ki. Gerçi yani çok da böyle benim gözümde önemli birisi değil. Ama böyle bir şeyin yapılmasına önceden haberim yoktu falan diyemez kimse böyle bir şeyin. Takı için oteli de başka bir banka tutmuş. O bankanın adını maalesef öğrenemedik. Büyük bir olasılıkla Timur biliyordur. Açıklamama nedeni kendisinin gazeteciliğinden ve onu öğrendiği kişiyle bağlantılıdır ve doğrudur. Ben de kolay kolay böyle bir şeyi açıklayamazdım. Çünkü benim gazeteciliğim adına namuslu bir takım insanların canının yanmasını istemem. Bunu başka yoldan öğrenirsem eyvallah açıklarım ama bu şekilde değil. Ama belki de ortaya çıkacak. Ben şimdi bekliyorum. Savcıları bekliyorum. Adalet Bakanlığı'nın tavrını bekliyorum. İçişleri Bakanlığı'nı bekliyorum. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ne diyecek şimdi bakalım? Bundan dolayı bir yaptırım isteyecek mi, istemeyecek mi? Ha, şimdi Bundan hiçbir tanesinden bir soruşturma açılmazsa o zaman ben bu takıların işte dolmuş bir kutusunun başka yere gidip gitmediğinden emin olmak istiyorum. İşler Türkiye'de düpedüz böyle çalışıyor. Sünnet düğününden başlayan bir belediye başkanlığından gelip işte böyle bir düğünden karşı karşıya kalıyoruz. Kimse ne dans ediyor ne bir şey yapıyor. Yani gelinen damat etmiş. Ben Timur'un yalancısıyım. Ve buradan söylüyorum, Timur harika bir haber yapmışsın. Gerçekten muhteşem bir haber. Ve Timur tanınan bir gazeteci olarak orada kimsenin rahatsız olmaması da ilginç değil mi? Bunun yani Timur'un orada olması demek bunun basına yansıyacağı demektir. O kadar vurdum duymazlık nasıl bir şey yani? Evet, o kadar vurdum duymazlık insanların bir tekerleme uydurmasından başlayan bir sistem. Çalıyor ama çalışıyor. Evet. Bu sefer oynayan oyuncunun aptallığı üzerinden falan utanmadım. Rahatsız olmadım. Türkiye adına gerçekten çok rahatsız oldum. Hani hep diyorlar ya, siz gidip Avrupa'da Türkiye'yi şikayet ediyorsunuz falan filan. Siz ispiyoncusunuz ülkenizde, başka ülkelerin şeylerine ihbar ediyorsunuz. Bu kadar rezil olmayın ya. Bunu biz ihbar falan edemeyiz. Bunu biz ispiyon falan edemeyiz. Çünkü sizin adınıza biz bu kadar fazla utanmak istemiyoruz. Bu kadar bir rezilliği anlatamayız biz. Çünkü utanırız, bizde öyle bir duygu var. Ama bizim anlatmamıza gerek yok. Bir takım elemanlar bizim bütün televizyonlarımızı izliyorlar. Nasıl bazı elemanlar bizimkilerini izliyorlar ve hemen ihbar edip Sayın Haşmet Bağım bu bunu söylemiş sizin için, şu şunu söylemiş diye nasıl ihbar ediyorlarsa yabancı ülkelerinde istihbarat kaynakları her taraf. Şimdi Amerika'dan iş adamlarından konuşuyorsun, insanlar gelsin diyorsun. Bunu gören, B D D K'yı gören bu, bunu görmez mi zannediyorsunuz siz? Elon Musk görmeyecek mi bunu? Görmezse mümkün değil çünkü Elon Musk olamazdı. Elon Musk yatırım yapacağı on tane ülke varsa kafasında, bunları yavaş yavaş eleyecekse bunu görür. Ya da Mercedes ya da Volkswagen. Volkswagen bizlerin niye yurt dışından ya da Mercedes bizlerin niye yurt dışından devamlı yayın yapmak zorunda kaldığı, yabancı ülkelerde yaşamak zorunda kaldığımızı biliyor. Çünkü adalet sistemini kontrol ediyor. Çünkü adalet sistemi onun da yaptığı bir takım şeyler sonunda bazen devreye girecek, bazen lehine, bazen aleyhine. Dünya böyle dönüyor, böyle demokrasiyle ya da Demokrasimsiyle yönetiliyor. Bu kadar hırsızların aleni oldu. Bankalarla çalışacak değil mi? Yabancı sermaye gelecek. Buradaki bankalarla çalışacak. Bu dünkü videoyu gören yabancı sermaye hangi bankayla çalışır? Hangi B D D K'nın denetlediği bankaya güvenebilir? O denetlemeye güvenebilir mi? Bundan daha utanç verici bir şeyi daha yaparlar mı? Bulmaya çalışacağım. Daha beterini yapmaya çalışırlar mı diye. Bundan daha iğrencini gerçekten dilim varmıyor. Geliyor bir sürü şey ama bundan daha rezilini. Hı. Evet. Bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.